Herkese merhaba, yeni bir hisse analiz videosuyla beraberiz. Bugünkü hissemiz Alves Kablo. Şu an haftalık grafikteyiz. Öncelikle trendine bakacağız. Zaten görüldüğü üzere düşen market yapısı hakim. Şöyle gösterelim. Her seferinde daha aşağıda bir dip yapmış ve daha aşağıda bir tepe yapmış durumda. Şimdi düşen trend çizgisini görelim. Şu şekilde baktığımızda trend çizgisinden de gayet uzak durumda. Fitilleri olmadan da baktığımızda yine bu şekilde düşen trend devam ediyor. Günlük grafiğe geçelim. Evet, günlükte baktığımız zaman en son tepelerinden yola çıkarak yine düşen trend devam ediyor görüntüsü var günlükte de. Buranın kırılması lazım. Bu önemli. Kırılmadığı sürece daha yeni dipler gelme olasılığı yükseliyor. Az önce haftalıkta en son gördüğümüz dip burasıydı, 28.02. Şuradaki market yapısı da aynı şekilde düşen market durumunda. Yani yükselen markete geçti diyebilmemiz için günlükte 39.48 üstü kapanışlara ihtiyacı var. Şu an 32.78'de, zaten bu düşen trend çizgisini kırdığı takdirde 39.48'e kadar gitmek isteyebilir. Tabii Fibonacci seviyelerine de bakmamız lazım. Oraya da bir bakalım. Evet, şurası 0.78 seviyesi 27.98'de hemen üstünden dönüş almış, bir tepki almış durumda. 0.38 seviyesi 41.14'te geri dönüş yolu için. Yani şu an eğer 28.02 altında kapanış yapmaz ise 0.38 seviyesi 41.14 olarak kalacak. 41.14 üstündeki kapanışlarda bizi mutlaka 0.5-0.618 alanına kadar götürecektir. Bu bir klasik zaten. 0.38'e genelde geçmekte zorlanıyorlar hisseler. Şöyle. Burası 0.5-0.618 alanı ki daha önce burada bir oyalaması mevcut. Şu şekilde baktığımız zaman da 0.38 seviyesine geliyor. Aynı seviye neredeyse. Ve burada bakın nasıl oyalandığını görüyoruz. Burada bir 0.5'e gelmiş. Sonra bir kere denemiş. 0.38'in üstünde kalmaya çalışmış çalışmış olmayınca salmış. Bu sefer 0.618'e kadar hızlı bir şekilde düşüş gerçekleştirmiş. Ardından tekrar aşağıda biraz oyalanmasıyla tekrar yukarı dönmüş ve yine bu 0.618-0.5 aralığında oyalanmış ve ardından baktı yükselemiyor. Tekrar 0.78 seviyesine gelmiş durumda. Hareketli ortalamalardan kaynaklı destek direnç seviyelerini de söyleyelim. 200 günlük hareketli ortalama ile 39.54 direnç konumunda. EMA 144 37.04 direnç konumunda. 50 günlük basit hareketli ortalama 33.83 ile şurada direnç konumunda ve 21 günlük hareketli ortalama 31.31 ile destek konumunda şu an için. Daha önce burada bakın desteğin üstüne çıktığında bir yürümüş aslında.
Ancak şu an düşen trend çizgisi yakınlarında geziyor. Şöyle yakından bakalım, aslında daha trend çizgisine teması yok. Orada aynı yerde 50 günlük basit hareketli ortalama bekliyor. O yüzden burada bir oyalanması biraz doğal aslında. 21 günlük hareketli ortalamaya tekrar gelip de dönmek isteyebilir. Ama dediğim gibi bu 28.02 altındaki kapanışlar sıkıntı olur. Yani düşen marketin devam ettiğini bize göstermiş olur. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor özellikle hissemizde. Şimdi 4 saatlik grafiğe mi gidelim? Böyle enteresan bir şeyler var mı? 4 saatlik grafikte baktığımız zaman 30.66 seviyesinin kırılımı ile market yapısını değiştirmiş, yükselen markete geçmiş durumda. Bir sonraki aşamada işte günlükteki marketi de kırması gerekiyor. Orayı kırmadığı sürece hala sıkıntı var tabii ki. Ama bu kademe kademe şu an 4 saatlikte en azından pozitif bir görüntü sergiliyor bize. Bakın şurada burası önemli. Burada bir silver cross var. Bu mumda olmuş. 4 saatlikte 21 mumluk hareketli ortalama 51 mumluk hareketli ortalamayı yukarı kırmış durumda. Bu da pozitif bir durum. Ama görüyorsunuz şurada bir 4 saatlikte 144 mumluk EMA mevcut ve hemen üstünde 200 mumluk basit hareketli ortalama direnci mevcut 34.85 ile. Şu kutudan ne yöne çıktığı önemli. Yani 33.92 üstü kapanışlarda 4 saatlikte yükselen market devam eder. Burada bir silver cross var ama buranın dibi şurası. 31.34 altında kapanışlar geldiği takdirde de düşen markete tekrar geçiş yapmış olur. Buna dikkat edelim. Stop seviyelerini buna göre de belirleyebilirsiniz. Market yapısı çünkü önemli. Genelde devamı geliyor. Şu an yükselen markette bu konuda bir sıkıntı yok. 4 saatlikte en azından. Günlükte geçebilmesi için yol uzun biraz. 39.48 seviyesi üzerinde kapanışlar yapması gerekiyor. Burada çok sert düşüş gerçekleştirmiş çünkü hızlı hızlı. Hiçbir yeni dip tepe yapmamış. Daha yakın zamana da bir bakalım saatlikte durum nedir? Hangisi hangisini tetikleyebilir? Yani onu görmeye çalışıyoruz. Günlükte baktığımız zaman düşen marketi geçmesi için 39'dan üstüne çıkması gerekiyor. 4 saatlikte de 33.92 üstünde kapanışlar yapması gerekiyor. Şu an saatlik grafiğe geçtim. Saatlik grafikte artık market çok güvenli değil ama sonuçta bir şekilde devam ediyor market yapısı. Ona bir buradan da bakmak istedim. Böyle küçük küçük bu sefer ara dalgaları görüyoruz. Sonuçta hepsi dalgalardan oluşuyor. Şurada bir düşen markete geçer gibi yapmış. Evet, geçmiş hatta. Sonra burada bir oyalanmış. Aslında yükselmek istiyor. Bakın şurada sert bir mumla tekrar yükselen markete geçiyor. Ne oldu o zaman? Şurası da saatlikte önemli bir desteğimiz konumunda.
32.70. Yani 32.70'in üstünde kalma çabası güzel. Buraya kadar geldik. Yükselen market dedik ve burada bir yataya geçmiş durumda. Yani şu an için aslında yön yukarı arkadaşlar. Çünkü direkt satış yemediği zaman hisseler genelde yukarı devam eder. Burada bu kadar oyalanmasının sebebi de düşeni kırma isteğinden kaynaklı olduğunu düşünüyorum. O yüzden düşeni kırmasını beklemekte fayda var yeni alım için. Ama şu an durum gayet pozitif. Aslında stop noktalarını bir şekilde verdim. Önemli bütün noktalarını da belirttim. Destek, direnç anlamında. Bunlara dikkat edersek güzel bir trade şansı elde edilebilir. Düşen kırılımda geldiği takdirde yine aynı şekilde market yapısını takip ederek devam edilebilir. Alves ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Buraya kadar dinlediyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diyorum. Bol kazançlar diliyorum.